SuperApp, Dijital Yol programını sunar.
Genel izleyici.
NTV ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir dijital yolla tekrar karşınızdayız. Bugün elektronik ihracatı konuşacağız. Güzel konuklarımız var. Farklı yere bağlantılar yapacağız. Amerika'ya bağlanacağız, İngiltere'ye bağlanacağız. Yani ihracat kalelerinde bakalım neler oluyor. Elektronik ihracat nasıl yapılmalı? Bunları biraz değerlendiriyor olacağız. Stüdyomuzda da Merter Özdemir'le birlikteyiz. E-Ticaret Merkezi AŞ CEO'su Merter, merhaba.
Merhaba.
Şimdi e-ticaret deyince akla gelen ilk isimlerden birisin aslında. Duayen isimlerindensin. E-ihracat konusunda da ayrı bir parantez açmak lazım. Çünkü Türk markalarını dünya ile buluşturan isimlerden birisin. O yüzden özellikle şu anda piyasaları ve ekonominin gidişatını da bir tarafta tutarak söylüyorum. Çünkü gerçekten zor günler geçiriyoruz. Ama nasıl atlatacağız? İşte ihracatta anahtar kapı. Hele ki elektronik ihracat bu kapıyı sonuna kadar açıyor. O yüzden biz de bir farkındalık oluşsun ve biraz da aslında moral tazeleyelim istedik. O yüzden dijital yolda da elektronik ihracat konuşalım istedik. Şimdi neden e-ihracat yapalım? Nasıl yapalım?
Evet. Şöyle başlayabilirim aslında. Bu hafta biliyorsunuz bayağı çalkantılı piyasa hareketleri gördük.
Evet.
Bunlar bize ülke olarak kötü yansıyormuş gibi görünürken aslında bu işlere özellikle kurların artmasına sevinen bir kesim de var. Yani bardağın bir tarafı boşken bir tarafı da doluydu. Bu da özellikle dijital işler yapan, dijital ihracat yapan, e-ihracat dediğimiz bölüm biraz daha ayrı, onu gerçekleştiren, dijital işleri işine entegre etmiş ve ülkeye döviz kazandıran sektörler ise bu olaydan çok da şikayetçi değiller aslında, memnunlar. Ondan dolayı konu çok güzel, doğru konu seçmişiz. Bugün e-ihracatı enine boyuna bence konuşalım, tartışalım. Şöyle aslında söyleyeyim, e-ihracatın normal ihracattan bir farkı var mı? Aslında bizim e-ihracat dediğimiz kavram, hani ihracatçılarımız şunu çok iyi biliyorlar. Konteyner ne demek, konşimento ne demek, navlun ne demek, ordino ne demek? Fakat e-ihracat tarafında bunların hiçbiri yok. Sadece ETGB denilen, Elektronik Ticaret Gümrük Bildirgesi denilen bir sanal bildirgeyle bütün e-ihracatı, yani ihracatlarını gerçekleştirmiş oluyorlar. Bir farkı da şu Buse, kargoyla, kargo paketiyle ihracat yapmak anlamına geliyor. En avantajlı tarafını da söyleyeyim. Nihai tüketiciye, bak nihai tüketiciye buradan Türkiye'den ürettiğiniz ürün ya da hizmeti dünyada nihai tüketicinin kapısına teslim ediyorsunuz. Ama önemli olan ne? Nihai tüketici fiyatıyla.
Evet, o çok önemli.
Bu da katma değer sağlıyor işte.
Çok fazla katma değeri var. Onu da konuşmak istiyorum. Şimdi örneklerle anlatalım izleyicilerimize istedik.
Tamam.
O yüzden de güzel bağlantılarımız var. Hem New Jersey'ye, Londra'ya ve Miami'ye gideceğiz ama ayrı ayrı bağlantılar bunlar. Önce izninle New Jersey'ye uzanmak istiyorum. Freeman New York kurucusu Merih FINDIK karşımızda. Merih Bey merhabalar.
Buse Hanım, Merter Bey merhabalar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, merhaba.
Şimdi saat farkı da var ama teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Şimdi e-ihracatı konuşuyoruz. Çok güzel bir giriş yaptı Merter. Gerçekten anahtar noktada bu e-ihracat. Özellikle döviz girdisi açısından da baktığımızda önemli bizim için. Sizden de bir pencere açmanızı isteyeceğim. Avantajlarını biraz bahsetti Merter. Sizin gözünüzle e-ihracat nedir, nasıl olmalı?
Peki, teşekkür ederim. Türkiye'de başlayıp Amerika'da sürdürdüğüm e-ticaret ve e-ihracat alanındaki deneyimleri sizlerin aracılığıyla buradan paylaşmak çok keyifli. Dünya değişiyor, normaller değişiyor, ticaretin şekli değişiyor. Her işletme kendisine şu soruyu sormalı diye düşünüyorum. Bizim normalimiz, dünyanın normali neresinde? Aslında ben konuyu bugün Türkiye'de üretim yapıp dünyaya açılmak isteyen üreticilerin gözünden değerlendirmek istiyorum. Bu noktadan baktığımızda finansal dalgalanmaların yaşandığı piyasalarda ve dövizle satın alma yapan işletmelerde zararı minimuma çekmenin yolu dövizle satış yapmaktan geçiyor. Bunun da yöntemi aslında ihracat yapmak. İhracat da yapmanın en kolay, en hızlı, en güvenli ve ekonomik yolu elektronik ihracattır. E-ihracat yaptığımızda bildiğiniz üzere daralmış olan pazardaki sınırları kaldırıp sınırsız bir pazar fırsatı yakalarız. E-ihracat üreticiye tutarlı bir pazar oluşturmayı sağlar. Bunun yanında kur farkları, ürün değerlerinin daha yüksek olmasından dolayı karlılıkları yüksek oranda artar. Peki neden e-ihracatı yapmalıyız cevapladık. Peki nasıl bunu gerçekleştireceğiz diye sorarsanız iki temel yöntem var. Bunlardan bir tanesi pazar yerlerinde dükkan açabiliriz veya kendi web sayfamız üzerinden satış yapabiliriz. Sizlerin de bildiği üzere dünyanın en kalabalık online caddelerine baktığınızda ciddi pazar yerleri göreceksiniz. Bu pazar yerlerinde işletmelerin dükkanını açtığında onların çok ciddi zaman, emek, para harcayarak ulaşmak istediği müşterileri dükkanlarının önünde hazır bulurlar. Bundan sonraki mesele gelen müşteriyi satışa dönüştürmek aslında. Biliyorum oradan çok basit gözüküyor ama bu basitliğin içerisindeki en önemli detay stratejide saklı.
Merih Bey çok kısaca, zaman da çok kısıtlı, başka bağlantılarımız da var. O yüzden bir iki cümleyle onun sırrını hemen bize özetleseniz.
Aynen. Bu yola çıkarken hep bahsettiğimiz şey pazar analizi, ürün, müşteri, fiyat ve lojistik analizi doğru yapanlar başarıyı kesinlikle yakalayacaktır. Diğer bir yöntem yine kendi web sayfaları üzerinden müşterilerine satış yapmak isteyenler, ödeme almak isteyenler bunu doğru bir yazılımda seçerek yola çıkacaktır. İster pazar yerinde yer alın, isterseniz kendi web siteniz üzerinden satış yapın. Buradaki en önemli nokta bunu deneyimlemiş ve uzmanlaşmış bir ekiple, kişilerle yola çıkmak olacaktır. Sonuç olarak şunu çok hızlı söylemek istiyorum. E-ihracatta çok büyük bir pazar var. Sanıldığı kadar da karmaşık veya korkutucu değil. Doğru kişilerle yola çıktığınız takdirde ürünleriniz için mutlaka uzak noktalarda bir alıcı bulacaksınız diye düşünüyorum.
Merih Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle genel bir perspektif sundunuz. Takip ediyoruz çalışmalarınızı. Size de iyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Merter çok önemli. Yani en azından nasıl bir giriş yapacak isteyenler. Biliyoruz zaten bu programı da o yüzden hazırladık. Bir yol, dijital bir yol olsun insanlara.
Tabii.
Anahtarlarını söyledi ama orada da fark edilmek de önemli değil mi? Yani nasıl olacak o?
Çok. Şöyle gireyim hemen ben konuya istersen. Dünya, yani şu anda Türkiye'de de e-ticaret yapmanın iki tane formülü var. Ya kendi markanızla, kendi domaininizle, kendi siteniz üzerinden e-ticaret yaparsınız ya da Türkiye'de şu anda çok yoğun kullanılan ve bildiğimiz bu pazar yerlerimiz var.
Evet.
Pazar yerlerinde dükkan açarsınız. Buradan bu e-ticaret kavramını yaparsınız. Bu dünyada da bu şekilde. Dünyada bunu iki türlü yapabiliyorsunuz. Ya dünyanın büyük, yaklaşık 70'in üstünde şu anda kayda değer pazar yeri var. Hani çok bilindik markalar zaten bunların çoğunluğu. Ya buralarda şey açarsınız, dükkan açarsınız. Bunların özellikle fulfillment dedikleri, yani o depolama, lojistik, sipariş geldiğindeki ayrımlar, ürünün gönderilmesi vesaire gibi bütün süreçleri onlar hallederler. Siz buradan bir konteyner ürününüzü alırsınız, onların depolarına indirirsiniz, oradan da dünyaya satarsınız. Fakat ikinci yol kendi markanızla, yani Türkiye'den bunları dünyaya satmak. Bu biraz meşakkatli gözüküyor. Evet. Bir de önünde bayağı engeller de var aslında. Özellikle lojistik taraftaki engeller var. Onları aşabildiğiniz takdirde özellikle hangi ülkeye ürün satmak istiyorsanız orada lokasyon bazlı dediğimiz pazarlama taktiklerini uygulayarak oradan kendinize müşteri çekmeniz gerekiyor.
Şimdi pazarlama taktikleri dediğin için ikinci bağlantıma geçeceğim.
Diyeyim, İngiltere'ye mi gidelim?
İngiltere'ye gidelim aynen. Çünkü hangi ürünlerle nasıl katma değerli ihracat, e-ihracat yapabiliriz?
İsmail'e soralım.
İşte bu sorunun cevabı da Mobi Wan kurucu ortağı ve marka danışmanı İsmail Özdemir'de Londra'dayız. İsmail Bey merhaba.
Merhabalar, herkese selamlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi sizler iyi bir örneksiniz. Dolayısıyla örneklem isteyeceğim sizden. Mesela birkaç ürün özelinde de bize katma değerli e-ihracat nasıl olur bir anlatsanız.
Tabii ki. Şimdi bir ön cümleyle girmek istiyorum, o da şu. Bizim yerel üreticilerimizin bakması gereken, burada bir bilgi eksikliği seziyoruz genelde. Bakması gereken üç şey var. Ben ürünümü kaç liraya üretiyorum? Türkiye'deki perakende satış fiyatı nedir? Sonra da dünyada hepimizin adını bildiği genel, global pazar yerlerine, web site, internet sitelerine bakıp Oradaki perakende satış fiyatlarının ne olduğunu kendilerine benzer ürünlerde baktıklarında geriye bir tane şey kalıyor. Kargolama maliyetleri. Genelde yapılan hata şu, kargolama maliyetlerine bakıp bir yılgınlık oluşuyor. Biraz önce Merter Bey'in de söylediği gibi. Ama aslında durum şu, baktıklarında perakende satış fiyatlarına global marketlerdeki, pazarlardaki örnek, birinci örnek sizin sorunuzu sorduğunuz şekle uygun olarak. Birincisi örnek verip el yapımı sabunlar. Biz Türkiye'de çok fazla küçük, örnekleri bu arada küçük lokal üreticilerden vereceğim ki cesaretlendiriciliği biraz daha artsın ve hep beraber on binlerce, yüz binlerce satıcı yurt dışına çevirelim yüzümüzü. Türkiye'de 5 ila 8 liralarda doğal sabun üretiyoruz. Ama yurt dışı marketlere baktığınızda 3,5 euro ile 8-9 euro arasında ürün fiyatları görüyorsunuz. Yani 3,5-4 katla 8-9 kat arasında bir perakende satış fiyatı farkı var. Buna biraz da küçük taktikler uygulandığında ürün varyasyonları yaratarak üçlü, dörtlü farklı tatlarda ve kokularda, boyutlarda ürünleri paketlediğimizde, bundle stratejileri uyguladığımızda o zaman bu göz korkutan lojistik maliyetleri ürün başına çok daha küçük seviyelere geliyor. Dolayısıyla lojistikten sonra kalan brüt karlılıkta bile Türkiye'deki hele mevcut yeni kur seviyelerimize göre 3 ila 5-6 kat arasında daha yüksek fiyatlarla, karlarla satış yapmak mümkün. İkinci bir örnek vereyim mesela aynı şekilde. Bu 1-2 hafta önce karşılaştığımız bir durumdu. Türkiye'de el işçiliği, ağaç işçiliği, ahşap oyma işleri yapan bir marka bize ulaştı ve çok 60-70 liralık ürün satıyorum. Genelde 30-40 liralık satış fiyatları var. Ben yurt dışına bu kargo fiyatlarıyla bunu nasıl satayım? Hemen yurt dışına gözünü çevirdiğinde gördü ki 25 ila 60 euro ya da pound gibi seviyelerde kendi ürününün benzerleri satılıyor. Bu 6 ila 10 kat satış farkı ve hemen tavır değişikliğine ve cesarete kavuştu aynı anda baktı. Dolayısıyla bizim gözümüzü öncelikle satıştan önce pazar analizi için yurt dışındaki marketlere çevirip bizim ürünümüzün oradaki satış fiyatlarından cesaret almamız, sonra da tek yapmamız gereken lojistik maliyetlerini daha optimize hale getirmek için doğru paketlemeler, doğru bundle'larla en azından fotoğraflamaları yapıp ürünleri yabancı sitelere girip ürünümüzün fiyat pozisyonlamasını check etmemiz bile, kontrol etmemiz bile birçok üreticimize, on binlerce üreticimiz görecek ki 1-2 hafta içerisinde kendilerine gelecek. Doğru fiyatlama tabii burada bir de çok önemli. Kendilerine gelen taleplerle bütün bu ön yargılarını ve cesaretsizliklerini aşacaklardır diye düşünüyorum.
Peki İsmail Bey, çok teşekkür ediyoruz katkınız için. Size de iyi çalışmalar diliyoruz. Şimdi çok güzel örnekler oldu, değil mi?
Evet.
Yani evet, bir ürün için pazar araştırması çok önemli, doğru fiyatlama çok önemli. Senin ekleyeceğin ne var?
Şöyle, Lojistik maliyetlerinden konuşuyoruz aslında. Lojistik maliyetleri, yani bir sorun var mı dendiğinde bu var. Lojistik tarafında biliyorsunuz bir şeyi iyi bir şekilde optimize etmemiz lazım ama konsolidasyon çok önemli. Yani lojistik operasyonunu yapmak bir konsolidasyon meselesi. Ama bizim burada özellikle lojistik tarafında kargo şirketlerini iyi kurgulayabilir, iyi optimize edebilirsek aslında konsolidasyondan birazcık çıkmış oluyoruz. Bu da bize bir fayda yaratıyor. Burada İsmail'in dediğine çok katılıyorum. Çünkü üreticinin tarlada ürettiği ürün de, sanayide ürettiği ürün de bir şekilde yurt dışında aynı paraya değerleniyor. Bu ne demek? Bugün mesela Türkiye'de ben sana sorsam, Türkiye'de hamburger kaç para? Kaç liraya güzel bir hamburger yersin böyle? 20 lira, 25 lira, 30 lira değil mi?
Değişir. Tabii 20 ile 40-50 bandında değişir herhalde.
Geçen hafta Kaliforniya'daydın.
Evet.
Orada bir hamburger yeme fırsatın oldu mu mesela?
Oldu tabii.
Aşağı yukarı dolar bazında aynı rakamlar ödeniyor. Yani 15 dolar, 16 dolar civarında bir para.
Doğru.
Peki biz burada ürettiğimiz ürünü, burada 10 TL'ye ürettiğimiz ürünü yurt dışında 10 euroya belki satamıyoruz ama 8 euroya satıyoruz.
Evet.
Bakın 8 euro dediğiniz kurun bizde düşmesinin diğer avantajlarını ortaya çıkarıyor. Yani burada daha düşük, evet bizim paramız daha düşük ama yurt dışına ürün sattığımızda katma değer sağlıyor üreticinin emeğine. Bu çok önemli.
Tabii orada da bir de denge şart ama Merter, değil mi?
Bu çok önemli yani.
Yani ithalat ihracat dengesi de şart. Şimdi nasıl öne çıkacağız konusuna da geçelim istersen.
Tabii ki.
Bunun için de yine tekrar Amerika'ya gidelim. Başak İlhan'dan alacağız bunun cevabını. O da evet, Miami'deyiz ve gerçekten kendini de ispatlamış bir isim bu konuda.
Miami'ye gidiyoruz o zaman.
Road Branding Road Akademi kurucu ortağı, aynı zamanda ajans başkanı Başak İlhan karşımızda bu kez. Başak İlhan merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar. Merhabalar.
Evet, şimdi bir dünya
Merhaba Başak.
Merhaba.
markası olmak çok önemli bir konu. Tabii ihracatta da bu konuda ne yapmak lazım? Bu konuda bize neler anlatabilirsiniz?
Çok teşekkür ederim. Miami'den sevgiler. Bence cesaret etmek gerekiyor. Artık tüm dünyada Türk markalarını gümbür gümbür hareket ettirmenin zamanı geldi diye düşünüyorum öncelikle. Ondan bahsedeyim ve birkaç tane ipucu vererek devam edeyim sözlerime. Birincisi lokalleşmek gerekiyor. Yani mevcut sahip olduğumuz ürünlerle ve mevcut olduğumuz şekilde başka bir pazarda satış yapmayı denemek yerine oraya uyum sağlamak, oraya uygun, oranın ihtiyaçlarına göre bir şeyler üretmek ve markalaşma adımlarımızı doğru tamamlamak bence çok değerli. Uzun yıllardır Amerika'da hem Türk markalarını hem de Avrupa markalarını temsil ediyoruz. Yaptığımız işlerde bu deneyimleri tekrar tekrar bizim için yenilemiş oluyor. Biz bu işi 3 adımda inceliyoruz. Bunu ben paylaşmak istiyorum tüm izleyicilerle. Birincisi ne sattığınız, İkincisi nasıl sattığınız, üçüncüsü nasıl büyüyeceğimiz.
Biz bütün adımları mutlaka girişmiş olduğunuz, geleceğiniz pazara uygun yapmanızı öneriyorum. Birinci adımda ne sattığımız ürünün ilgili pazara uygunluğu çok önemli. İkinci adım mutlaka ve mutlaka markalaşma. İsminizden tutun, renklerinize ve vermiş olduğunuz tüm detaylara kadar marka çok önemli. Üçüncüsü de dijital imkanların bize sağladığı şekilde nasıl büyüyeceğimiz.
Başak İlhan, çok teşekkür ediyoruz. Siz de çok net bir şekilde fotoğrafı ortaya koydunuz. Size de sabah gerçi orada çok erken bir saate katıldığınız için yayınımıza teşekkür ediyoruz efendim.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Kucak dolusu sevgiler.
Teşekkürler Başak.
Teşekkürler. Şimdi
Ben teşekkür ederim Erter'cim.
Teşekkürler.
Merter, geri kalan kısımda hem toparlayacağız hem de bunun üzerine konuşacağız.
Evet. Kaç dakikamız var?
Daha vaktimiz var ama çok güzel özet bir yayın oldu aslında, değil mi?
Var. Hı hı.
Şimdi iki önemli pazar biliyorsun, Amerika ile de normal geleneksel ihracatı da arttırma hedefimiz var. Diğer taraftan şimdi ihracatta neler yapabiliriz?
Evet.
Dövizin durumu ortada. Bunu işte lehimize kullanabileceğimiz alanlardan biri ihracat.
Evet.
Ve diğer taraftan İngiltere. İngiltere'de de bu yeni durumu itibariyle ciddi bir aslında pazar bizim için. O yüzden üç koldan bu e-ihracat konusunu mercek altına aldık. Başak'ın söylemiş olduğu da çok güzel. En önemli şeydir zaten. Yani küresel düşün ama yerel hareket et. Yani lokalleşme yine bu dönemin de en önemli mantığı, öyle gözüküyor. Tabii ki markaya katacağı değeri çok güzel özetledi. Sen de istersen fikrini paylaş.
Şöyle yapalım isterseniz. Ben o tarafta Başak'ın söylediklerine son derece katılıyorum. Ama dünyada illa bir marka çıkarmamız diye bir şartımız yok. Biz dünyaya bir şeyler satıp parasını Türkiye'ye getirmek diye bir derdimiz var. Bence birinci şeyimiz bu olması lazım. Mesela bizim şu anda, ya tabii ki bunu kim istemez.
Ama markada çıkartalım.
Meşakkatli bir süreç ama. Şimdi şöyle devam edeyim. Dijital işlere önem vermemiz gerekiyor. Dijital işler dediğimde sadece bunu bir dijital platform olarak düşünmeyin. Yani e-ithalattan fazla e-ihracat yapıyor olmamız lazım. Bu ne demek? Hepimizin bir abonelikleri var. Hani bu dizi izliyoruz, film izliyoruz, çok marka kullanmayayım diye adını vermiyorum ama ayda 10 liramızı, 20 liramızı, 30 liramızı ya da şirkette kullandığınız herhangi bir yazılımın, herhangi bir işte güvenlik yazılımı vesaire, bunlar için yurt dışında firmalara kredi kartımızdan sürekli bir para çekiyorlar.
<laughs> Doğru. Doğru. Platformlara harcıyoruz.
Biz buna e-ithalat diyoruz sonuç itibariyle.
Doğru.
E-ithalatın kapsamında. E-ihracat yapmak için de işte biz daha akıllı olacağız. Biz bir şeyler üretip dünyaya satacağız. Çünkü dünyaya sattığımızda ya da dünyaya kullandıracağız. Bakın bu daha önemli. Yani bir şeyi bir kere satarsınız orada bitiyor olabilir ama bir şeyi kullandırmaktan bahsediyorum.
Yani bir de sürekli hale getirmek önemli.
Bir platform, aynen bir platform yaptığınızı düşünün. Dünyada insanların da işine gelen bir uygulama. Mesela işte dünyadan bizim kullandığımız ne var diye bir örnek verecek olursak evdeki eşyalarınızı sattığınız bir ikinci el sitesi var mesela meşhur. Hiç kimse bilmiyor bunun sahibi nereli.
Dünya da bilmesi gerekmiyor. Yani illa orada bir Made in Turkey yazısının olması bir yazılımda zaten çok şey değil, görünmez. Ama bunu kullanarak insanların bize sürekli para ödemesi, 200 küsür tane ülkeden o paraların Türkiye'ye gelmesi, bizim hizmet ya da ürünümüzün dışarı gitmesi. Bunu becerebilmek bence bu haftanın en önemli konularından bir tanesi. Yani bu ekonomik çalkantılı bir dönem içinde özellikle hani borsa tarafı, döviz vesaire, bizim dışarı ürün satıp dövizi buraya getiriyor olmamız lazım.
Döviz ihtiyacı açısından özellikle söylüyorsun. Evet, önemli bir girdi kalemi elektronik ihracat.
Bu bize katma değer sağlayacak.
Kesinlikle. Sonraki aşamada tabii ki dediğin gibi markalaşmayı konuşabiliriz ama öncelikle biraz niceliksel bir büyüklüğe ulaşmamız lazım. Onu söylüyorsun.
Bize para lazım.
Evet.
Bu çok açık bir şey. Herkese olduğu gibi Türkiye'ye daha çok lazım. O yüzden bizim işin dijital çıkış yolunu bulmamız lazım. Bizim programımızın ismi de oradan geliyor biliyorsun.
Evet.
Dijital tarafta işler yaparak, dijitalleşmeyi öne çıkararak daha doğrusu, özellikle teknoloji transferi dediğimiz, yani işte yazılım satışlarından tutun teknolojinin yurt dışında kullandırılması, bunların üstüne biraz daha odaklanmamız lazım. Mesela geçen bir sanayici arkadaşlarla bunu konuşuyorduk, bana kızdılar. Ya hep dijital dijital diyorsun, işte biz niye kendi işimize yatırım yapacağız? <laughs> Kendi işine yatırım yapacak insanlara da şunu söylemek lazım. Kendi işinize dijitali entegre etmezseniz maça hep 1-0 geriden başlıyorsunuz.
Artık zaten geçmek üzere. Yani o yüzden onu kaçırmamak lazım.
Aynen.
Merter, bu haftayı noktalayacağız. Dijital yolu bu hafta e-ihracat konusuna ayırdık. Sadece bir giriş olarak algılayın bunu. Bunun devamı gelecek. Çünkü e-ihracat gerçekten hem programın kalbi hem de en önemli ekonominin artık vazgeçilmezlerinden biri. Dolayısıyla konuşmaya devam edeceğiz. Üzerine çok fazla konuşacağız. Bu haftalık bu kadar diyoruz. Hoşça kalın efendim.
Ozan SuperApp, Dijital Yol programını sundu.